Ne olacaksa olur baba. Kendimi düşünecek durumda değilim.
Kimseye zorluk çıkartma Mesut artık. Yoksa geri dönüşü olmayacak.
Yetişmesem öldürüyorlardı çocuğu.
Allah kahretsin!
Herkese merhaba. Arka Sokaklar altı yüz kırk üçüncü bölümü ile tam bir saat sonra başlayacak. Bizler de yeni bölüm başlamadan önce Mesut'la ilgili son gelişmeleri anlatacağız. İsterseniz hemen videomuza geçelim. İlk olarak D Yapım'ın götürdüğü teklifi kabul edip etmeyeceğini konuşalım. Bildiğiniz gibi Arka Sokaklar'ın yeni yapımcısı olan D Yapım, kısa bir süre önce Şevket Çoruh'a geri dönmesi için teklif yapmıştı, ancak kendisi şu an için bu teklife bir yanıt vermedi. Zaten D Yapım'da açıklamasını bu şekilde yapmıştı, fakat teklifi kabul etseydi on sekizinci sezondan itibaren dizide yer alacaktı, ancak dediğimiz gibi herhangi bir cevap vermedi, yani teklifi ne reddetti ne de kabul etti. Şimdi ise kısaca yeni bölüm hakkında konuşalım. Öncelikle fazlasıyla Metin ve Hüsnü sahnesi göreceğimizi söyleyelim. Ayrıca Ünal Komiserle Hüsnü Başkomiser arasında bir gerginlikte yaşanabilir. Bu akşamki bölümde Ünal Komiser Hüsnü ve Arda'yı takip edecek ve böylelikle Metin'i sakladıklarını öğrenecek ama neden sakladıklarını ilk başta bulamayacak ve bu konuyu araştırıp detaylarına inecek. Bu şekilde Hüsnü'nün başına büyük bir dert olmuş olacak. Bu olaylar yaşanırken de ekibimiz sonuna kadar Hüsnü'ye destek olacaktır. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.